Sahaflık bir meslek değildir. Sahaflık gerçekten anlatılmaz, tarif edilmez. Sahaflığı da kolay kolay kimse yapamaz. Kitabı seven, kitaba gerçekten gönül veren insanlar bu işi yapar. Kitabı açıp içindeki kokuyu şöyle bir içine teneffüs ettiğin zaman o kokuyu hisseden bir insan zaten kitabı kolay kolay bırakmaz. Yeni nesil, yeni jenerasyon dediğimiz Z kuşağı mı diyorsunuz? Yani onun tadına varmamış ama mesela bir istisna var mı içinde gençler? Çok çok mükemmel okuyan gençler var. Ee, teknoloji bırakmıyor çocukların okumasını. Artı biz bırakmıyoruz. Çocukları bir yarış atı gibi başlatıyoruz ilkokuldan. Ha çalış, ha üniversite, ha gelecek, ha şey, o gibi şeylerle biz çocuklara engel oluyoruz. Bunun teknolojiyle şeyi var mı, bağlantısı var mı? Yüzde yüz var. Çünkü gençler gerçekten ellerindeki telefonla dünyayı fethettiklerini zannediyorlar, fethedeceklerini zannediyorlar. Oturup konuşmaya veya oturup tartışmaya veya oturup birbirleriyle sohbet etmeye hasretler. Yani gözlerinde ifade var ama ellerindeki teknoloji denen e, batak bırakmıyor bunları. Sahafın fikri, zikri asla olmaz. Sahaf sadece kitabı sevdirmekle mükelleftir. Sahaflık dediğim gibi çok çok ama çok çok ayrıcalıklı bir şeydir. Dediğim gibi ben evdeki kütüphanemi kurmadan önce çoğu arkadaş, ben sabahın saat dördünde, beşinde, üçünde bazen dükkanı açarım. Gece kalkarım, gecenin birinde ikisine gelirim, buraya otururum. Sırf buranın huzuru için. Buranın huzuru yani tarif edilmez. İmkansız bir şey. Gelip sadece burada oturup da şu içerideki kokuyu, kitap kokusunu teneffüs etmek, yani insan bırak iç huzurunu öbür dünyaya da, öbür alemlere de götürür. Çünkü burada her her şey, kesimden hava bulabilirsin. O havayı teneffüs edebilirsin. O kokuyu alabiliyorsun. Efendim ölen insanın kokusunu alabiliyorsun. Yaşayan insanın kokusunu alabiliyorsun. Veya efendime söyleyeyim ünlü yazarlardan bir Tolstoy'un, bir Dostoyevski'nin, bir Ahmet efendim Ümit'in, bir efendime söyleyeyim veya ne Orhan Pamuk'un, bunların hepsinin kokusunu alabiliyorsun. Çünkü gerçekten hissetmen lazım. Bu çok farklıdır ama. Yani ben bunu içten söylüyorum, samimi söylüyorum. Burası benim huzur bulduğum tek ama tek yer.
Beni buradan alırsanız ben çökerim. Bu gerçektir. Yani ben bunu ancak e, burada Allah'ın izniyle cenazemi burada getirip elveda ettirecekler şeye, sahafa. Ondan sonra götürüp defnedecekler. Çocuklarıma da, eşime de, yakın dostlarıma da vasiyet etmişim. Şimdi bazen sorarlar ya sen bu kadar kitabı biriktirdin ne yapacaksın? Yarın öbürsü gün yaşım altmıştır. E, küçük de değilim. Elbet e, herkes göçecek. Göçtüğü zaman biz bunu ne yaparım? Vallahi dedim ki bu işi gerçekten yapabilecek kapasitede, meziyette insan bulursanız gözünüz kapalı verin. Ama yok. Baktınız bu kitaplar heba olacak, çöpe gidecek veya efendime söyleyeyim yok pahasına satılacak. Ağrı'daki bütün köy okullarına, her bir okula beş yüzer tane kitap bağışlayın. Ben bunu vasiyet etmişim ve söylemişim.